Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Dün paylaştığım video beklediğimden daha fazla tepki gördü. Bu yüzden hepinize çok teşekkür ederim. Sabah erkenden hiç vakit kaybetmeden bu videonun yapımına geçtim. Bugün yayımlanacak olan 12.21 yaması ile beraber en kırık 15 şampiyonu sizler için derledim. İstatistikler baz alınmıştır. O yüzden %100 böyle olacak diye bir şey yoktur. Bu içeriği ProGuides kanalından Türkçeleştirdim. Açıklama kısmında linkini bırakırım. Türkçeleştirdim derken olduğu gibi almadım yani. Kendi araştırmalarımı ve yorumlarımı da ekledim. İyi seyirler dilerim. İlk şampiyonumuz Amumu'dan başlayalım. Amumu oynaması kolay, hem tank olarak hem de destek olarak oynanabilen, hasar olarak oldukça yeterli bir şampiyon. Q'su iki kez olduğu için birini kaçırsanız bile ikinciyi tutturma şansınız var. Amumu size hata yapma lüksü tanıyor. Tank metasının da her geçen gün güçlendiği bu zamanlarda Amumu ön plana çıkıyor. Ben tank değilim, doğrudan olaya dalacağım diyorsanız Fiddlesticks ultisiyle beraber bir anda takım savaşının ortasına dalıp inanılmaz AP gücüyle rakiplere hasar verip üstüne bir de korkutan, aynı zamanda Zhonya bastığında takım savaşını kaybetmek içten bile değil. Ultiyi mundar etmediğiniz sürece takım savaşları öncesi 1-0 önde başlarsınız. Heimerdinger, orman hariç tüm rollerde rahatlıkla oynayabilen, çok güçlü, aynı zamanda destek rolünde Zyra gibi iş gören bu şampiyonun bu gücü ne Riot'un ne de oyuncuların pek de umurunda değil. Herkes hoşnut görünüyor. Süper güçlü olan bu mucit şampiyonumuz zımbırtalarıyla daha çok can yakacağa benziyor. Janna, gerek hızı, gerek yakalanamaması, gerek sinir bozucu hortumlarıyla aynı zamanda ultisiyle takımına can verip rakibi sağa sola uçuran bu şampiyonumuz buzul takviye rünü ile iki kat daha sinir bozucu oluyor. İşlevselliği ile ön plana çıkan Janna 12.21 yamasında yer bulmayı istatistikler doğrultusunda hak ediyor. Eskiden yüzüne bakılmayan küflü Maokai geçtiğimiz zamanlarda aldığı güçlendirme sayesinde takım savaşlarında ölmeyi reddediyor ve milleti kitle kontrolden çıkartmıyor. Ah bir de şu çalılara attığı salak saçma sizi fütursuzca Fizan'a kadar kovalayan fideleri yok mu? Kaçsan kaçamıyorsun, kessen kesemiyorsun. Ne illet bir şampiyon. Mordekaiser'ı hiç formundan düşerken gören var mı? Mana sıkıntısı çekmiyorsun. 3 kez vurduğunda çileden çıkartan bir pasifin var. Bir de yetmezmiş gibi milleti Brezilya'ya gönderiyorsun. Hem ormanda hem de üst koridorda can yakan, tanklığıyla ve hasarıyla ölümsüzlüğe meydan okuyan Morde bu yamanın önde gelenlerinden. Hiçbir şey bilmiyorsan al Morde'yi, tank çık, takım savaşlarında rakipte en kasmış kimse çek ultine, takımın rahat etsin. Nilah ilk çıktığında beklenen ümitleri karşılayamazken şimdilerde botta sık görür olduk. Botun kabadayısı olan Miss Fortune'a karşı rahat bir şekilde kafa tutan Nilah erken oyunda eğer satmazsanız rakibinizin elinize su dökemeyeceği bir şampiyon. Düz vuruşları engellemesi ve milleti Diana gibi bir anda ortaya toplamasıyla takım savaşlarında herkese alan hasarı vurdurtabilirsiniz. Pantheon ister üst koridorda, ister orta koridorda, isterseniz destekte mızrağının deviremediği adamın kolay kolay olmadığı bir ağır abimiz. Karşınıza sinir bozucu Zed, Yasuo, Katarina mı geldi? Al Pantheon'u, mızrağın konuşsun. Hele 5 yük olmuş Pantheon üzerine geliyorsa geçmiş olsun. Zırh deşme pasifi sayesinde tanklara karşı kafa tutabilirsiniz. Kalkanın sayesinde çok yüksek hasarlardan rahatça kurtulabilirsiniz.
Geldik repliği bol olan şampiyonumuza. Rammus en son 12.20 yamasında aldığı W'sunun yavaşlatma etkisinin kaldırılmasıyla beraber ciddi anlamda güçlendirildi ve artık rakiplerini daha kolay yakalıyor. Hak ettiği değeri gören Rammus rahat bir şekilde 1000 zırhı görebilen ve olduğu yerde durarak ADC'leri kendi kendine kestiren altın çağını yaşayan şampiyonumuz birçok kişinin korkulu rüyası olmuş durumda. Orta koridorda ve daha çok destek rolünde gördüğümüz Seraphine, ADC'sini kastırma konusunda gayet başarılı. Hem hasar çıkılabilen hem destek çıkılabilen Seraphine, takım savaşlarında ultisiyle önemli bir role sahip. Doğru zamanda atılan bir Seraphine ultisi, rakip beşliği etkisiz hale getirme potansiyeline sahip. Kazanma oranı yüksek olan Seraphine bu listede kendine yer ayırıyor. Bu sezon boyunca zirveyi bırakmayan Shen yine konumunu bozmuyor. Meta ne olursa olsun tahta sallanmayan şampiyonumuz hem düellolarda hem tanklara karşı hem de ölmek üzere olan takım arkadaşına attığı ultiyle onu koruyup aynı zamanda takım savaşına saniyeler içinde dahil olan Shen iyi bir 1v1 şampiyonu olmasının yanı sıra orta ve geç oyunda oldukça güçlenen tanklığı, hasarı ve işlevi sayesinde oldukça başarılı bir üst koridor şampiyonu. Oynaması da zor olmayan Shen, otomatik doldurdan üst koridor geldiğinde seçebileceğiniz şampiyonlardan bir tanesi. Üst koridorda karşınıza gelen Swain'lerden ve Teemo'lardan nefret ediyorsanız denemenizi öneririm. Başa çıkması zor olan şampiyonlardan birisi olan Singed, kaçması ve kovalanması zor olan, W yeteneği sayesinde sıçranızı, atılmanızı, ani atak yapmanızı engelleyen, siz balçıkta boğulurken arkanızdan 500 hareket hızıyla koşan bir Singed varsa elinizi mouse ve klavyeden çekip alt tab atabilirsiniz. Tanklığı ve hasarı yüksek olan, takım savaşlarında rakip ADC'ye ulaşmakta zorlanmayan ve çevik şampiyonları W yeteneği sayesinde alt eden, siz tam kaçtım derken bir anda sizi geri savuran Singed bir süre zirveden düşmeyecek gibi görünüyor. En sevdiğim ADC olan Tristana anlık hasarlarıyla, kolay pozisyon alabilmesiyle, dibine giren adamı geri savuşturabilmesiyle bu yamanın gözbebeği. Erken oyunda ve geç oyunda oldukça güçlü olan Tristana, kartop etkisine kolay girebilmesi ve uygun pozisyonu rahat alabilmesiyle takım savaşlarında çok zorlanmadan anlık hasarlar çıkartabilme yeteneğine sahip, objektifleri hızlı ve kolay alabilmesiyle oyunu taşıyabilme potansiyeli oldukça yüksek. Hele bir de Yuumi'si varsa durdurana aşk olsun. Udyr oynaması oldukça kolay olan, aşırı tanklı ve hasarıyla, kitle kontrol yememesiyle, geçtiğimiz zamanlarda aldığı rework ile birlikte sağlam bir role sahip. Ormanda alabileceğiniz kolay şampiyonlardan birisi olan Udyr, otomatik doldur geldiğinde alınabilecek şampiyonlardan bir tanesi. Çok sorun olmamakla beraber ormandan birazcık düşmesiyle birlikte Zac yine de üst koridorda harika işler yapıyor. 1v1'leri rahatça girebilen Zac, takım savaşlarındaki rakibin bazı yeteneklerini bozabilmesi ve pasifi sayesinde yine de kendinden ödün vermiyor. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni desteklemek için anlatımımı beğendiyseniz, bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesi için yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şu konsept olsa daha iyi olur ya da şunu yapsan daha iyi olur diye fikirleriniz varsa yorumlarda yazın. Sizin görüşlerinizi önemsiyorum. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.